Çok kıymetli takipçilerimiz, hepinize merhabalar. Savcıdan Başkan Erdoğan'la ilgili skandal talimat. Değerli izleyenler, skandal olay İstanbul Anadolu Cumhuriyet Başsavcılığında yaşandı. İddiaya göre İstanbul'da daha önce hakkında FETÖ soruşturması yürütülen Cumhuriyet Başsavcısı Fatih N., 21 Eylül'de birlikte çalıştıkları kadın zabıt katibi EK'ya "Sana bir TC kimlik numarası vereceğim, gir bakalım ne tepki vereceksin" dedi. Savcının verdiği kimlik numarasını UYAP üzerinden o sırada çalıştıkları soruşturma dosyasına taraf olarak ekleme butonuna giren katip, Savcının verdiği kimlik numarasını UYAP üzerinden o sırada çalıştıkları soruşturma dosyasına taraf olarak ekleme butonuna giren zabıt katibi gördükleri karşısında şok oldu. TC kimlik numarasının Başkan Recep Tayyip Erdoğan'a ait olduğunu ve kimlik bilgileri ekranına gören katip EK, şüpheli ya da mağdur olarak işleme devam etmeden hemen ekranını kapattı. Gördüğü bilgiler karşısında şaşkınlık yaşayan katip EK'ya Cumhuriyet Savcısı gülmekle yetindi. Paniğe kapılan ve başıma bir şey gelir mi diye soran katibe, Cumhuriyet Savcısı Fatih N. hiçbir şey olmaz, olsaydı ülkede adam kalmazdı, sana bir şey sorarlarsa savcım istedi dersin cevabını verdi. Yaşadıkları karşısında şaşkınlık yaşayan katip EK, durumu İstanbul Anadolu Cumhuriyet Başsavcısına bildirdi. Savcılık ifade sonrasında hazırlanan raporu Hakimler ve Savcılar Kurulu'na bildirirken iddialar hakkında soruşturma izni verdi. Olayla ilgili soruşturma açıldı. Haberimizin sonuna geldik. Sizlerden kanalımıza abone olmanızı, videolarımızı beğenmenizi ve nokta dahi olsa yorum bırakmanızı rica ediyoruz. Bir sonraki haberde buluşmak üzere, hoşça kalın.